Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün Clash of Clans'te yeni bir videoyla karşınızdayım. İlk videom olacak Clash of Clans'te. Nacizane köyümü gösterip bir tanecik savaş atıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Uzatmayı istemiyorum. Umarım 5-6 taş çatlasında 7 dakikayı geçmez. Hemen şöyle küçük küçük anlatayım. Sonradan bir maç atayım. Sonra da videoyu bitirelim. Belediye binamız var. 13. seviye. Silahlarını daha yükseltmedim. Burada bir kartal topumuz var. 2. seviye. 3. seviyeye yükseltiyorum. Bakalım 6 günü var. Elmas vermek istemiyorum. Amacım bu tür oyunlarda para vermeden kendi emeğimle böyle bekleye bekleye sabırla büyümek. Bu tür oyunlara para vermek biraz, yani para yatıranlar kusura bakmasın ama enayilik gibi geliyor bana. Yani parasız da gelişilebiliyor. Yani bir senede gelişeceğine 2 senede gelişirsin. O ayrı bir konu. Neyse, uzatmadan. Kara iksir depomuz 5. seviye. Diğer altın depomuz ve iksir depomuz şöyle bakayım. 12, 12, hepsi 12, evet. Hem altınlar hem iksirler hepsi 12. Göstermediğim hemen şöyle savunmaları kısacıktan 3. seviye X yayımız var. 2 tane 3, 2 tane 2 diyebiliyorum. Evet, bu ikisi 2 seviye. Bu ikisini şöyle göstereyim. Bunu ve bunu 3'e yükseltiyorum. Şöyle uzaklaştırayım. Hava savunmamız hepsi 7. 7 diyebiliyorum. Bir saniye. Şöyle bakayım. Evet, hepsi 7. Toplarımız var. Bazıları 10, bazıları 11 diye hatırlıyorum. Bunların hepsi 11. Hepsi 11 gençler herhalde. Evet, hepsi 11. Şöyle bakıyorum. Göstermem gereken havan toplarımız, havanlarımız hepsi 7. Şöyle göstereyim sizlere. Hepsi 7 seviye. Burada ordu kamplarımız hepsi 9. Yanlış tıkladım. Burada 9. seviye ordu kampımız. Burada da 9. Bir saniye görebilirsem. Körlüğüm tuttu bir saniye. Hepsi 9 gençler. Gördüğünüz gibi. Şöyle nacizane bir köyüm. Küçükten. 82 level'ım. Şöyle göstereyim hemen. Açık olan kahramanların falan hepsini görüyorsunuz zaten. Kuşatma makineleri zaten 3 tane. Şunları da bir göstereyim. Kara kışla 7. seviye. Kışla, standart kışlamız 12. seviye. Önemli olup göstermediğim ne var? Önemli olup. Büyük kulelerimiz var. Büyücü kulelerimiz. Hepsi 8 diye hatırlıyorum ama şöyle bir bakmak istiyorum yine de. Videoyu başlatınca tabii ki bilemedim. Şöyle bakalım. Evet, hepsi 8 gençler. Önemli olup da Bu okçu kuleleri 10 ve 11. Bu okçu kulemiz 10. Bu 11. Şöyle bakıyorum 10, 10, 10. seviye. Ha, şunlar da çok önemli tabii. Büyük koruyucu 12. seviye. Kraliyet şampiyonu açalı daha yeni oldu. Daha 2 gün falan oldu. 2. seviye. Kraliyet şampiyonumuz 2. seviye. Evet. Diğerini de bulabilirsem. Okçuyu zaten dedik. 19 ve Barbar Kral 19. Şöyle zaten görüyorsunuz gençler. Siz de oynayanlarınız vardır illaki. Şöyle bakın. Zaten hepsinin kaçıncı seviye olduğunu görüyorsunuzdur. İlla tıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Ha, bilmeyenler için de böyle kısacıktan özetten tıklayıp geçiyorum. Klan kalemiz burada gördüğünüz gibi Alanyalılar. Klan benim. Yani ben kurdum. Gelirseniz iyi olur. Hepinizi beklerim. Herhangi bir şart, herhangi bir kural yok. Tüm videomu izleyip gelenler hoş gelir. Sefalar getirir. Hepiniz gelebilirsiniz. Zaten etiketimizi de görüyorsunuz. Açıklamamız tüm hemşerilerimin aile ortamı kurduğu ve bulduğu toplumumuza hoş geldiniz demişim. Şöyle göstermem gereken bir saniye. Burada bir tane araştırma yapıyorum. Yükseltme sürüyor. Laboratuvarımız 9. seviye. Madenciyi 3. seviyeye yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi zaten kahramanlarımın seviyesini görüyorsunuz. Kısacıktan şöyle göstereyim. Bu madenciyle şu neredeydi? Bu atıcı, madenciyle atıcı benim çok işime yarıyor gençler. En azından saldırı tarafında köy yağmalarken gayet hoş ve güzel. Diğerleri fazla işimi görmüyor. Ha, tabii ki en taşaklısı, en sağlamı Pekka. Pekka'mız da zaten 7. seviye ve o da bayağı bir güçlü. Hemen diğer köyümüzü gösterelim. Bu yan taraf zaten ezik büzük gördüğünüz gibi. 6 ve 6 madenler var. Okçu Kule 4. Otto Kulemiz Otto'nun karakoluymuş. 2. İkinci seviye. Burada hemen inşaatçı binamız 6 seviye. Laboratuvar 6. seviye. Savaş makinemiz 1. seviye. Ezici 4. Muhafız kulübesi 4. Top 5. Çoklu havan 5. Çift top. Bunlar biri 5, biri 4.
Şöyle bakayım. Okçu kulemiz 5. seviye. Gördüğünüz gibi top 5. Böyle gördüğünüz gibi ben tıklayayım, siz yavaştan okuyun. Durdurursunuz zaten videoyu isterseniz, istemezseniz sıkıntı olmaz. Sizin keyfinize kalmış gençler. Taş madenimiz 6. Burada göstermek istediğim cadıyı yükseltiyorum. Cadımız burada 9 seviye. Yani görüyorsunuz. Şöyle anlatmaya gerek yok, <laughs> görüyorsunuz. O geldi aklıma, hani bir video vardı ya. <laughs> Koyarım herhalde bulabilirsem.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Tabii montaj yeteneğim yıllar geçtikçe bayağı bir kötüleşti. Unuttum bazı şeyleri. Büyük bir ihtimalle koyamam ama umarım koyarım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz kısmını koyduysam zaten izlemişsinizdir. İzlemediyseniz büyük bir ihtimalle bu kısmı silerim. Boş yapmaya gerek yok. Çok boş yaptım. Ne yapmak istiyorum? Klanımızı tanıttık. Şeyleri kısacıktan bir gösterdik. Evet, ne yapmamız lazım? Yapmam gereken şeyi unuttum. Saldırı mı yapsak direkt? Klan en önemlisi klandığı, gelebilirsiniz dedik. Beni fazla zorlamayacak bir tane eleman bulalım. Saldıralım, bir tanecik oyunla videoyu sonlandıralım. Uzatmaya gerek yok. Genelde ya daha önceki videolarımda da söylediğim strateji oyunlarında berbatım, böyle plan yapma konusunda rezaletim. <laughs> Beynim yetmiyor diyebilirim. Yani sevmiyorum ya. Fazla ilgi alanım değil. Bunun ganimeti iyi olsaydı saldırırdım buna. Ya gençler bir şey diyeceğim. Ben bu zihniyeti, bu kafayı anlamıyorum. Köylerini genelde böyle yapanlar var. Bunu neden böyle açık, böyle belediye binasını, böyle 10 saniyemiz kaldı bu arada. Açıkta belediye binası koyup ganimetleri böyle dışarıda kolayca yağmalayabilecek şekilde koyuyorlar, anlamıyorum. Bu neden yapıyor millet bunu? Ben bunu bir türlü çözemedim. Basitinden bir tane eleman bulalım, saldıralım. Sadece zaten mor iksire ihtiyacımız var. Altınımız full. 10 milyon limit var zaten. Bizim depolar dolu yüksek derecede. O yüzden sadece kara iksir ve mor iksire hücum edeceğim. Şöyle bakıyorum. Basit bir köy arıyorum gençler, hemen düşmeyelim diye. Zaten az önce de birliklerimin seviyelerini falan gösterdim. Ha, altta da gösteriyor zaten. Seviyeleri görüyorsunuz. Yani bu seviyeler yine düşük kalıyor. Böylesi köyler için bir şey yapamıyoruz. 310 310 bunu alabilir miyiz? Duvarları şey zaten düşük. Şu PK'ları şöyle salayım.
PK'lar şeye gitti direkt. Ha, yok ediyor, tamam. Buradan şöyle bakıyorum. Şunları bir yok etsinler. Tamam, bu kadar yeter. Buradan da salalım. Atıcıları. Bizim baltacı kızı salalım. Valkyrie mıydı? Bir şey bir şey de diyemiyorum hala ama. Balonları salacağım. Arkasından bizim büyük üstadları salıyorum. Hiç plan yapmadan salıyorum zaten. Taktiğim maktiğim yok. Rezalet bir saldırı yaptığımın ben de farkındayım ama. Dediğim gibi fazla taktik uğraşmıyorum. Şöyle %79 yaptık. Ganimeti neredeyse bitireceğiz. Böyle basitinden bir oyunumuz oldu. Şunu şöyle bir salalım. Gerçi soldakine buna salmam gerekiyordu ama neyse. %95 içeri girinceye kadar bakalım ne olacak. Bizim okçu kızımız, kraliçemiz. Evet. Belediye binalarını yok ettim. Şöyle hemen %99 ve 100. Tamam. Basit oldu. Köy zaten basit bir düzenekteydi. Böyleydi. 2 milyon bonus verdi. Hemen bunu klan kalemizden alalım. Hazine deyip topla deyip ve topladık. Evet. Mor iksirimizi de 10 milyona dizdik. Bu sayede, bonus sayesinde. Gençler böyleydi. Kısacıktan şöyle bir videomuz olsun. Fazla uzatmayı sevmiyorum. Uzatınca zaten fazla izlenmiyor. Millet sıkılıyor. Şöyle göstermediğim bir şey var mı diye bakıyorum aslında ama hava savunmaları zaten gösterdim. Hepsi 7. İksir deposu ve altın deposunu gösterdim. Belediye binası zaten 13. seviye. Daha silahlarını basmadım, o yüzden tek yıldız silahları. Şöyle bakıyorum göstermediğim duvarlar. Ha, duvarlar önemli değil aslında da yine göstermesem de siz anlarsınız zaten tipinden. 10 var. Şöyle bakıyorum. 11 var. 12 var. 12'den bir tane var. Diğerleri 11 ve 10. Ondan aşağı duvarım yok. Şöyle inceleyebilirsiniz. Yavaş yavaş geçeyim. Dediğim gibi 11, 10 ve 12 duvarlarımız var. Şöyle kısasından miniklerimi göstereyim. Ha, bunu göstermemiştim. Aklıma takılan buymuş demek ki. Buradan 10 tane seni basalım yiğidim. 10 tane seni basıp bundan kaç tane basabileceğiz? 10 bundan basabildik.
Pekka'dan iki tane basabildik zaten, yeteneği oydu. İki tane balon bastık. Hemen şöyle kısasından balonları büyüleri bastık. Bir tanecik balon dedik mi? Tamamdır. Şöyle göstereyim gençler hemen birlikleri. Açık olanları görüyorsunuz zaten. Kapalı olanlar da kendini belli ediyor. Gördüğünüz gibi fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Clash of Clans ve bundan önceki videoda olduğu gibi Boom Beach videosu için sizin izlenmelerinize bağlı demiştim. Hala geçerli. Güzel bir izlenme gelirse like'a, yoruma falan aldırmıyorum. Yine tabii yorumlarınız ve like'larınız tabii ki bizi motive eder. Tabii ki like görürsek, yorum görürsek seviniriz yani her insan gibi. Ama izlenmeye bakıyorum gençler daha çok. Çünkü zaten bu işten para kazanmıyoruz. Ama izlenmeler düşük olursa yaptığımız işin bir değeri kalmıyor. Video çekesimiz gelmiyor. Ama işte izlenmeler çok olunca haliyle ilginizin olduğunu varsayıyorum ben kendi kafamda tabii. Kendi düşüncem öyle oluyor. O yüzden izlenmeler güzel olursa çekerim. İzlenmeler kötü olursa zaten izlenmezse anlarım ki bu oyunların videosunu istemiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Başka Prophet videolarında görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.